İlahi kitabımızda içinizden sizi hayra çağıran bir topluluk bulunsun buyrulur. Bizim içimizden de gönülleri hakkın aşkıyla, hal ve tavırları da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin boyasıyla boyanmış erler çıkmalı. Şu ahir zamanın gaflet ve günah dolu hayatı içinde bizi hayra, iyiliğe, güzelliğe çağıracak nasihatçilere her zamankinden daha fazla muhtacız. Her işin bir ustası olduğu gibi Allah'a kulluk sanatının da ustaları vardır. O ustalar ilimle ameli, ihlasla gayreti birleştirebilmiş, muhabbetullah yolunun üveyikleri olmuşlardır. İşte bu gönül ustaları kuşağının günümüzdeki müstesna temsilcilerinden birisi de Doğu'nun tanınmış alimlerinden Seyda Muhammed Konyevi'dir. Muhterem Hoca Efendi 1942 yılında Mardin'de doğdu. Allahü Teala'nın bir ihsanı olarak daha 6 yaşındayken namaza ve camiye devam etmesi sebebiyle çevresindekilerin dikkatini üzerine çekmişti. İlkokuldan sonra Doğu usulüyle medrese eğitimine devam ederek birçok alimden derslerini tamamlamış, son olarak Seyyid Abdüssamet Hazretlerinden ilim icazeti almışlardır. Medrese yıllarında ilme ve dine olan düşkünlüğünden dolayı akrabalarının sık sık aklını kaybedeceğinden korktuklarını söylemeleri onun ilim aşkını gösteren işaretlerden olsa gerek. İlmi yeterliliği kazandıktan sonra birçoğumuzun yakından tanıdığı Seyyid Muhammed Raşid Hazretlerinin daveti üzerine menzile yerleştiler. Orada 21 sene kadar bir yandan ilim ve hizmetle meşgul oldular, diğer yandan da tasavvufi terbiye alarak manevi olgunluğa ulaştılar. 1994'ten beri üstadının işareti üzerine yerleştiği Konya'da Sultan Reyhani Camii yakınında ikamet etmektedirler. Seyda Hazretlerinin dini ve tasavvufi hayatın bütününü içine alabilecek kapsamdaki eserleri büyük bir külliyat oluşturmuştur. Bu kitaplardan başka haftalık halk sohbetleriyle günahlarla bunalmış, Allah'a kullukta ümitsizliğe düşmüş insanımıza Allah'ın şefkat ve merhametinden bahsederek ümit ve şevk aşılamaktadır. Çoğu kimsenin hayatına yeniden çeki düzen vererek tövbe etmelerine vesile olan sohbetleri gönülleri uyaran bir tesire sahiptir.
Gülizarda en nadide seçmiş onu Rabbimizde. Peygamberin tütsüsüyle güllere bak, şahıma bak. Peygamberin tütsüsüyle güllere bak, Bak. Hele bakın Faruk'ime, nazar eder şu aleme. Tevhid değil hak söyleye, anlayana dinleyene. Tevhid değil hak söyleye, anlayana dinleyene.